Selam arkadaşlar, Hacı'nın kanalına hoş geldiniz. Ben Hacı Ali Mızrak. Bu videomuzda Seferihisar'dan Erdek'e sürüş yapacağız. Rotamız şu şekilde. Seferihisar'dan Urla'ya, Urla üzerinden İzmir çevre yoluna çıkacağız. Çevre yolundan sonra Aliağa, Aliağa'dan sonra Bergama, Bergama'dan sonra Edremit Akçay'a varacağız. Ben orada bir gece konaklayacağım. Akrabalarım var. Onları ziyaret edeceğim. Daha sonra ertesi sabah Akçay'dan Erdek'e doğru yola çıkacağız. Erdek'te limandan gemiye binip Avşa Adası'na geçeceğiz. Şimdi intromuz gelsin. Siz intro sırasında kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın. Bu tür videolarla ilgileniyorsanız ilk siz haberdar olun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Yolumuzun Erdek safhasına ulaştık. Şu anda Erdek vapur iskelesindeyim. Sabah 11'e yetişemedik. 11'i çeyrek geçiyordu geldiğimde ve 11 gemisini kaçırdık. Şimdi saat 5'te Roro gemisi var. Ona bineceğiz. Saat 7'de de arabalı vapur var. Ama arabalı vapur saat 7'de kalkıyor ve en son gece 11.30-12 gibi adaya ulaşıyor. Bazen biri buluyor bu. Uğradığı noktalara göre değişiyor. Bugün pazar gerçi çok noktaya uğramayabilir. Ekinlik, Paşa Limanı'na uğramayabilir. Ama emin değilim. Listeye de bakmadım. O yüzden Roro'yu tercih ettim. Roro çünkü buradan direkt Avşa'ya gidiyor. Avşa'dan sonra Marmara'ya geçecek. Marmara'dan sonra Tekirdağ'a geçecek. Roro'nun amacı aslında buradan kamyon transferi yapmak. Karşı yakaya, yani karşı yaka dediğimiz Erdek yakasından Tekirdağ yakasına kamyon ve tır transferi yapıyor. Yolu kısaltmak için. Arabalı vapur ise buradan kalkıyor. Paşa Limanı, sonra Marmara, Marmara'dan sonra Ekinlik, Ekinlik'ten sonra Avşa Adası'na geliyor ve Avşa'da konaklıyor. Sabah tekrar bu tarafa dönerken de tam tersi yoldan geri geliyor. Yine aynı şekilde Avşa'dan hareket ediyor. Ekinlik, Marmara, Paşa Limanı ve burası. Yani sabah 6'da yola çıkıyor. Ortalama 8 çeyrek gibi buraya limana geliyor. O yüzden onun yolu biraz Gemiye yerleştik. Şimdi hareketi bekliyoruz. Harekete ortalama 10 dakika var. 10 dakika sonra hareket edeceğiz. Hareket ettikten sonra deniz görüntüleriyle baş başa kalacağız. Güzel bir deniz manzarası. Hareket ettik. Benim saatime göre 5 dakika rötarlı olarak hareket ettik. Şu anda yola çıktık, gidiyoruz. Şimdi Erdek Liman'dan çıkıyoruz. Zeytinli Adayı geçeceğiz. Etrafını dolaşıp sağa doğru dönüp istikamet Avşa. 1,5 saat veya 1 saat 45 dakikada adaya varmamız gerekiyor. Gemi doldurdu. Neredeyse kapıyor. Evet, biz Evet arkadaşlar, Avşa Adası'na Mayıs ayında geldik. Mayıs ayında buralar biraz sakin oluyor haliyle. Daha henüz sezon başlamadı. Şimdi işte hazır sakinken buraları dedim bir çekeyim. Şansıma da bugün akşam yağmur yağdı. Şu anda hava biraz gri. Bakalım ortaya neler çıkacak. Benim gençliğimin çoğu bu adada geçti. O yüzden çoğu yerini iyi bilirim. Ben 96'dan beri buradayım. 96'da 93'te buraya girdim. 96 tam yerleşmeydi. 93'ten 96'ya kadar sezonluk gidip geliyorduk. İşlerle ilgili, babamın işiyle ilgili daha doğrusu. O zaman daha biz küçüktük. Bir sahile gidelim. Şimdi dalga vardır zaten. Şöyle burası parkın yolu. Burası parkımız. Benim iki tane köpek var. Onlar da peşimde. Mia, Gofret, dağılmayın hadi. Akşam yağmur yağdı. Sağlam dalga vardı. Sular buraya kadar gelmiş. Şurada belli belirsiz bir dere gibi bir yer var. Bir şey var. Onun üstü kapatılmış zaten. O yüzden buraya boruyla o derenin üstü kapatıldığı için boru konmuş.
O boruyla buraya kadar geliyor da yani çok yoğun yağış olduğu zaman burayı oyuyor tabii haliyle. Böyle. Ben burada yaşarken en çok kumsalın bu boş halini seviyorum. Kalabalıktan ziyade. Evet, benim çocuklar da koşturuyor. <laughs> Kızlar ne yapıyorsunuz? Koşun bakın. Haydi gidelim. Evet, şimdi buradan iskeleye doğru bir ilerleyelim bakalım. Ne var ne yok bakalım. Benim çocuklar nereye kadar gelecek? Buralarda işte yeni yeni hazırlanıyor. Yaza hazırlık. Daha henüz hiçbir yer açılmadı. Gerçi açılan var da yavaş yavaş. Evet, mekanlar da yaza hazırlık yapıyorlar. İşte stoklarını tamamlıyorlar. Tadilatlarını yapıyorlar. Hadi Mia, biraz hızlı yürü. Hızlı yürü kızım. Gofret ve Mia. Buradaki çocuklar. Biliyorsunuz benim kediler var. Burada da annemin baktığı bu iki yavru var. Geldiğim zaman benimle geziyorlar. Burada kaydı keselim. Buradan sonrası zaten inşaat ve tadilat görüntüleri. Yolun devamı Yiğitlere gidiyor. Yol, normalde bu istikamette su havzası vardı. Eskiden ileride bir kuyu vardı. Oradan kullanırdı Avşa suyu. Şimdi sahilde arıtma var. Oradan kullanıyor. Deniz suyunu arıtıp kullanma suyu olarak şehre basıyorlar. Üzüm heykelimiz. Burada yukarıda güzel, hala kendi üzümünü üretip sıkan bir şarap üreticisi var. O tarafa da gideceğiz. Buradan iskeleye çıkıyor. Mayıs ayında buralar bu kadar sakin. Yazın burada yürüyemezsin. Mümkün değil yani. Şuradan itibaren iskeleye çıkıyor zaten. Esmeye başladı. Rüzgar sesi de geliyordur. Meşhur şekil değiştirmiş iskelemiz. Eskiden burada terminal yoktu. Terminal yapmışlar. Güzel olmuş. Ama bugün ilginç. Deniz otobüsü gelmiş. İstanbul'dan bir parti gelen olmuş. Gerçi Mayıs ayı. Yavaş yavaş insanlar gelip evlerinin, iş yerlerinin bakımlarını yapıyorlar. O yüzden gelmeleri normal. Şurası Gestaş bilet noktası. Burası İdo'nun bilet noktası. Gestaş'ın bilet noktasından biletimizi alıp eğer yayaysak buradan geçiyoruz. İstersek dışarıdaki kaldırımdan. Araçlar için de kapı açılıyor. Oradan dışarı çıkıyorlar. Bu şekilde. Şimdi rüzgar var diye kapıyı kapatmışlar. Buraya geliyorsunuz. Burada arabalı vapura biniyorsunuz ve yolculuğunuzu nerede sonlandırmak istiyorsanız orada sonlandırıyorsunuz. Sabah 6'da biniyorsanız sabah ilk hareket buradan. Sabah 6'da buradan kalkıyorsunuz. Önce Ekinlik Adası yolcu varsa şu karşıda. Sonra Marmara Adası'na geçiyor. Marmara Adası'nda yolcusunu ve araçlarını indirip bindirdikten sonra yola devam ediyor. Arka taraftan, adanın diğer tarafından, kuzey tarafından Paşa Limanı'na gidiyor. Paşa Limanı Balıklı iskelesine yanaşıyor. Orada yolcusu varsa oluyor. İşte indireceği bindireceği araçlar varsa onları hallediyor. Ondan sonra istikamet Erdek. Sabah 6'da çıktığınız yolculuk 8.45'te, bazen 9'u buluyor. Bu yoğunluğa göre değişiyor. 9'da Erdek iskelesinde sonuçlanıyor. Öğlen 11'de Erdek'ten geliyorsanız Balıklı'ya, yani Paşa Limanı Balıklı iskelesine uğraması gerekiyorsa oraya uğruyor. Oradan sonra buraya geliyor ve direkt Avşa'ya iniyorsunuz. Yolculuk kısa sürüyor. 2 saat kadar, 2-2,5 saat kadar sürüyor. Sonrasında buradan Marmara Adası'na devam ediyor. Akşam 4'e kadar Marmara'da bekliyor. 4 hareket ediyor. 5'te buraya geliyor. Buradan tekrar 5'te hareket edip, tabii bu arada Ekinli'ye de uğraması gerekiyorsa Ekinli'ye de uğruyor. Oradan buraya geliyor. Buradan tekrardan devam edip bu sefer adanın güney ucundan Paşa Limanı Balıklı'ya devam ediyor. Oradan da Erdek İskelesinde saat 6:45 gibi yolculuğunu sonlandırıp 7 seferi için hazırlıklara başlıyor. İndir bindir işlemleri. 7 seferinde de yine aynı şekilde böyle bayağı bir dolandıktan sonra en son nokta olarak Avşa'ya geliyor. Çünkü arabalı vapurun konaklama noktası Avşa. Bazen burada, bazen diğer taraftaki limanda konaklıyor. Liman görüntüsünü de ekleyeceğim videonun içerisine. Daha sonra işte dediğim gibi burada konakladıktan sonra sabah buradan tekrar hareket ediyor. Diğer tarafta veya burada havanın durumuna göre. Ardından bu yolculuk ne kadar sürüyor? 7'de biniyorsunuz, bazen 11.30, bazen 1, yoğunluğa ve havanın durumuna göre çok ağır hareket ettiği için daha ağır hareket ederse 1'e kadar sürüyor bu yolculuk. Bunun yanı sıra gemi inbinlerde de birazcık sıkıntı oluyor. Ne kadar araç yoğunluğu varsa inen ya da binen o kadar bekliyorsunuz. Yolcular çok zaman almıyor. Yolcular zaten hemen iniyor, biniyor. Araçlarda birazcık uzuyor iş. O yüzden şimdi Roro diye bir şey var. Gerçi biz bilenler birkaç zamandır var olduğunu biliyordur. Bilmeyenler için Roro var. Az önceki kayıtta da göründüğü gibi saat 9'da yola çıkıp 10.30 gibi burada oluyor. Buradan sonra Tekirdağ tarafına gidiyor. Marmara'dan Tekirdağ, Marmara'ya uğrayıp Tekirdağ geçiyor. Bir de akşamüstü 5'te var. Ben onunla gelmiştim. 5'te biniyorsunuz. 6.30, 6.45'te falan Avşa'ya ulaşıyorsunuz. Yani 7'yi bulmuyor. O da avantajlı. Direkt geldiği için diğeri gibi her noktaya uğramak zorunda değil o. Büyük araç taşıdığından dolayı sadece doğrudan Erdek, Avşa, Marmara ve Tekirdağ çalışıyor. Onun üzerinden aktarım yapmak gayet keyifli. Dönüşte de mesela dönüşü de varmış. Ben kuzenimi gönderirken geçen gün fark ettim. Şu yan taraftaki iskeleden kalkıyor. Oraya yanaşıyor. 12.45. Öğlen 12.45'te buradan hareket etti. Saat ortalama işte 2 gibi Erdek iskelesinde oldu. Şimdi yarın ben yola çıkarken büyük ihtimalle onu kullanacağım. Saat 2'de Erdek iskelesine ineceğim. Oradan sonra düz topuk Seferihisar. Evet, şimdi iskelede anlatacaklarım bu kadar. Bir eğlence mekanlarının olduğu tarafa geçelim.